Zihin Felsefesi serisine yaptığımız kısa giriş videosundan sonra bugün asıl video olan Descartes ve düalizmin doğuşuna bakacağız. Ama önce Orta Çağ'ın kapanışı ve bilimin doğuşu diyelim. Öncelikle Descartes'in yaşadığı 17. yüzyıl Avrupa'sı neredeyse tüm zihinsel düzenin yıkıldığı bir dönemdi. Yüzyıllar boyunca düşüncenin merkezinde Tanrı ve kilise otoritesi vardı. Gerçeklik dediğimiz şey ilahi düzenle açıklanıyor ve insan aklı ise buna boyun eğen bir araç olarak görülüyordu. Orta Çağ'ın düşünce dünyası ise büyük çoğunlukla Aristoteles'in doğa felsefesiyle Hristiyan teolojisinin birleşiminden oluşuyordu. Ve bu sentez özellikle Thomas Aquinas gibi düşünürlerin katkısıyla birlikte Tanrı'nın evreni düzenli biçimde yönettiği fikrini akılsal bir sistem haline getirdi. Ama 16. yüzyılın sonlarına gelindiğinde bu sistemde çatırdamaya başlamıştı. Ve elbette ki birkaç büyük olay bu kırılmayı hızlandırdı. Bunlardan bir tanesi 1543 Kopernik devrimi. Yani evrenin merkezinin dünya değil, güneş olduğu fikri. İşte bu keşif insanın kozmostaki konumunu kökünden sarstı. Kepler ve Galileo'nun gözlemleri ise gözleme dayalı bilimin kutsal metinlerin yerine geçebileceğini bize gösterdi. Reform hareketleriyle birlikte ise kilisenin o otoritesi sarsıldı ve insanın bireysel vicdanı daha çok ön plana çıktı. Ve antik metinlere dönüşle birlikte insan aklına ve bireysel deneyime olan güven yeniden kazanıldı. Yani Rönesans hümanizmi dediğimiz şey. Kısaca Descartes'in kendini içinde bulduğu o dünya artık tanrı merkezli değil, insan aklının anlam vermeye çalıştığı bir mekanizma haline geliyordu. Ama bu yeni mekanik dünya anlayışı beraberinde bir boşluk da doğurdu. Eğer evren bir makine ise insan ruhu nereye aitti? İşte Descartes'in zihinsel arayışını doğuran asıl soru buydu. René Descartes 1596 ile 1650 yılları arasında yaşamış ve dönemin skolastik eğitiminden geçmişti. Bu eğitim Aristoteles'in kavramlarına dayanıyordu. Her şey form, madde ya da inanç, neden gibi kategorilerle açıklanıyordu. Fakat Descartes aldığı bu eğitimin içerisinde derin bir tatminsizlik hissetti. Onun kuşağı için bilgi artık yalnızca Tanrı'ya ya da kilisenin otoritesine dayanmamalıydı. Kesin, apaçık, evrensel bir temeli olmalıydı. Ama bu temeller neredeydi? Gözlem yanılgıya açıktı. Gelenekler hatalıydı, otoriteler değişkendi. İşte Descartes tam olarak bu yüzden bütün bu bilgiyi yeniden kurma projesine girişti. Onun kendi sözüyle bu, tüm eski temelleri yıkıp sağlam bir temel arama girişimiydi. Yani bilgi dediğimiz şeyi sağlam bir temelde bir bina kurar gibi yeniden inşa edecekti. Felsefeye sıfırdan başlıyordu. Ve bu yeniden kurma projesinin yöntemi ise radikal şüpheydi. Descartes duyuların yanıltıcı olduğunu söyler. Hatta şu anda biz bir rüyada olup olmadığımızı bile bilemeyiz. Çünkü bir rüyanın içindeyken o rüya bize gerçek gibi geliyor. Uyandığımızda onun bir rüya olduğunu fark ediyoruz. Ya şu anda da öyleyse? Ama işte şöyle bir nokta var.
Ne kadar şüphe edersek edelim, ortada şüphe eden bir benliğin varlığını inkar edemiyoruz. Ve işte bu düşünce tarihinin en ünlü önermesini doğuruyor. Düşünüyorum, o halde varım. İşte bu cümle yalnızca felsefi bir buluş değil, tüm Batı düşüncesinin yönünü değiştiren bir devrimdi. Ancak bu buluş beraberinde büyük bir ayrımı da doğurdu. Beden ve zihin ayrımı. Bir yanda res cogitans dediğimiz düşünen özne vardı. Bir yanda ise res extensa dediğimiz yer kaplayan madde. Yani kısaca bildiğimiz zihin-beden düalizmi. Ama önce bu ayrımın neden bu kadar güçlü bir şekilde ortaya çıktığını anlamak için Descartes'in içinde bulunduğu dünyaya biraz daha bakmamız gerekiyor. Descartes'in içinde yaşadığı çağ Galileo'nun hareket yasasını, Kepler'in gök mekaniğini ve Bacon'ın deneyciliğini tanıyan bir çağydı. Evren artık amaçlarla değil neden sonuç ilişkileriyle açıklanabiliyordu. Ve bu düşünceye göre doğa dediğimiz şey ruhu ya da iradesi olmayan bir mekanik düzendi. Tıpkı bir saat gibi işleyen mekanik yasalara tabi bir yapıydı. Ve işte bu durumda insan bedeni de aynı mekanik yasalara tabi olmalıydı. Kaslar, sinirler, refleksler, bunların hepsi mekanik işleyişin bir parçasıydı. Ama Descartes'e göre insanı bu mekanik işleyişin dışında tutan bir şey olmalıydı. Biz kaslar, refleksler ya da sinir sistemi dışında bir şey olmalıydık. Neydi bu? Düşünen zihin. Zihin maddeye indirgenemezdi çünkü düşünmek mekanik bir işleyiş değildi. Tam tersine bilinçli bir etkinlikti. İşte Descartes bu noktada bu ayrımı yapıyor. Evet, beden bir makine gibi işliyor ama zihin özgür düşünen bir tözdü. Bu ayrım yeni bilimin gereksinimlerini de karşılıyordu. Çünkü doğa mekanik araçlarla açıklanabiliyordu. Ve hem de bir yandan kutsallığı koruyordu çünkü ruh Tanrı'nın alanında kalabiliyordu. Yani aslında Descartes bir anlamda modern bilimin ve geleneksel teolojinin uzlaşmasını sağlıyordu. Şimdi ilk başta bahsettiğim ayrıma geri dönelim. Yani zihin res cogitans'la beden res extensa ayrımına. Çünkü Descartes düşünceyi iki ayrı töz olarak tanımlıyor. Res cogitans, yani düşünen töz. Maddesiz, uzamsız ama bilinçli. Yani ben dediğimiz varlık. Bir de res extensa var. Uzamda yer kaplayan töz. Düşünmeyen, maddi ve mekanik yapıdaki olan. Bu ayrım basit gibi görünüyor ama gerçekten o dönem için bir devrim niteliğindeydi. Çünkü artık doğa yani madde tamamen matematiksel ve ölçülebilir olana indirgenmişti. Ama düşünme bu düzenin dışında kalıyordu. Çünkü Descartes'e göre zihin beden gibi bir şey değildi. Zihin dediğimiz şeyin bir ağırlığı yoktur, uzamda yer kaplamaz ya da fiziksel olarak parçalara bölünemez. Zaten tam olarak bu yüzden onu maddeye indirgeyemiyoruz. Yani düşünme hareketleri beyinde gerçekleşen o fiziksel şeylerden çok daha farklı. Dediğim gibi bir yanda mekanik beden, diğer yanda bilinçli ve düşünen zihin. Ama bu modelin içinde de bir çatlak vardı. Descartes bedeni ve maddeyi o kadar ayrı iki töz olarak tanımlamıştı ki ortaya ister istemez şu soru çıkıyor. Tamam, bu ikisi birbirinden çok ayrı varlıklar Ama bizim bu şekilde oluşumuzun kaynağı olmalı, değil mi? Yani bu ikisinin kesiştiği bir nokta olmalı. O nokta o zaman nerede? Yani birbirinden ayrı bu kadar iki şeyden bahsediyorsak bu iki şey birbirini nasıl böylesine etkiliyor? Mesela ben şu an kolumu kaldırmayı düşünüyorum ve kaldırıyorum. Düşüncemle bedenimi nasıl etkileyebiliyorum? Ya da acı çektiğimizi düşünelim. Biz bu acı çekme duygusunu zihinsel olarak nasıl hissedebiliyoruz? Descartes bu soruya bedende zihin ve bedenin kesiştiği bir nokta var diyor. Bu noktada epifiz bezi. Ona göre zihin bu küçük bez aracılığıyla bedeni yönlendiriyor. Ve beden de duyular aracılığıyla zihni etkiliyor. Ama elbette ki bu açıklama daha çok bilimsel bir tahmin düzeyinde kalıyor. Çünkü aslında sorun fizyolojik değil, ontolojik. Birbirinden tamamen farklı iki varlık türü nasıl oluyor da ortak bir dünyada etkileşebiliyor? Descartes'in düalizminin bir başka önemli sonucu da bedenin bir mekanizma olarak görülmesiydi. Ona göre hayvanlar bile otomatik makineler gibi çalışıyordu. Duyguları, bilinçleri ya da düşünceleri yoktu. Sadece dış uyaranlara tepki veriyorlardı. Hatta şöyle der, hayvanlar düşünemez, yalnızca bedenin mekanik yapısı gereği hareket ederler. Bu görüş modern bilimin hayvanı ya da bedeni incelemesini de etkiledi. Çünkü artık canlı organizmalar yaşayan ruhlar değil, fiziksel sistemler olarak ele alınmaya başlanmıştı. Bu düşünce modern anatominin, fizyolojinin ve tıbbın da önünü açıyor. Ama aynı zamanda ne yazık ki insan merkezli bir anlayışın da temellerini atıyor. Yani Descartes evet bir yönüyle aslında modern bilimin kurucularından da bir tanesi. Ama diğer yandan baktığımızda ne yazık ki insan ve doğa arasında da kökten bir ayrım yaratıyor. Ve bu ayrım elbette ki felsefe tarihinde yıllar sonra tartışılacak pek çok derin çatışmaya da yol açıyor. Descartes'ten sonra felsefe artık bildiğimiz o eski felsefe tarihi gibi ilerleyemiyordu. Yani aynı kalamazdı. Çünkü o ben düşünen bir varlığım diyerek bilginin merkezine özneyi koydu. Aslında Descartes yaşadığı çağın o kaosuna bir düzen getirmeye çalışmıştı. Orta çağın tanrı merkezli anlayışı çökmüş ve yeni bilim insan aklının ışığında ilerlemeye başlamıştı. Ama bu yeni düzen aslında insanın konumunu da belirsiz bırakmıştı. Biz bir makinenin parçası mıydık? Yoksa hala bir yönümüzde ilahi bir varlık mıydık? Descartes için evet beden bir makineydi ama ne olursa olsun insanın özü düşünmekti. Ve düşünme de hiçbir şekilde dediğim gibi maddeye indirgenemiyordu. Zaten bu nedenle zihin maddeden tamamıyla farklı bir tözdü. Ve işte bu ayrım zihin-beden düalizmi olarak felsefe tarihinde yerini aldı. Bu düalizm sayesinde modern bilim doğanın mekanik yasalarını özgürce inceleyebildi. Ama aynı zamanda insanı bedenden ya da doğadan koparan bir düşünce biçimi doğmuş oldu. Böylece modern felsefenin kalbinde yeni bir gerilim yarattı. Ben kimim? Düşünen bir bilinç miyim yoksa yaşayan bir makine miyim? Descartes'ten bize bu soru miras kaldı. Bugün zihin felsefesinde yapay zekadan nörobilime, bilinç teorilerinden fenomenolojiye kadar tartıştığımız her şey onun yarattığı bu ayrımdır işte. Bugün Descartes hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Üçüncü videoda konumuz Leibniz ve yine birlikte düşünmeye devam edeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.